Gün içinde ne yiyeceğimi düşünmüyorum başta. Bütün öğünler hazır olarak geliyor ve bu işimi çok kolaylaştırıyor. Çok yoğun tempoda çalışan bir bayanım. Ev içinde diyet yemeği hazırlamak işkenceydi ama Formena'da bu ortadan kalktı. Tamamen her gün hazır bir şekilde yemek geliyor. Lezzetleri çok güzel. Gastrit problemim vardı. Yağ ve tuz bakımından açıkçası fakir <laughs> diyeyim ama bu benim benim için çok iyi oldu. Midem rahatladı. Bu şekilde. Formena mutfağında çıkan yemeklerde açıkçası bunu yemem, bunun tadı kötü dediğim hiçbir şey çıkmadı şu ana kadar. Yaklaşık otuz beş gündür kullanıyorum. Kullanmadan önce de zaten deneyimimi aktarmak istemedim. Yemekler gayet lezzetli geliyor. Hatta bir diyet yemeğine göre çok çok iyi geliyor. Daha önceden de tuzu az kullanırdım. Formena'da tuz neredeyse yok ama bu yemeklerin lezzetinde de bir değişiklik yaratmıyor. Hatta yanında tuz paketi de geliyor ama ben kullanmadım şu ana kadar. Balık güzel, yani ızgara olarak geliyor. Açıkçası yemeklerin hepsi güzel geliyor. Şu ana kadar hiçbir yemeği şu daha güzel geldi, bu daha kötü diye bir şey söyleyemem. Yemekler sabah ben daha evden çıkmadan kapıma bırakılmış oluyor. Açıkçası sabah erken saatte zaten çıkıyorum. yedi buçuk sekiz arasında evden çıkmam gerekiyor. O saatte yemeğim hazır bir şekilde kapımın önünde bırakılmış oluyor. Herhangi bir zil çalma ya da rahatsızlık verme durumu da olmuyor. Gün içinde termal çantayla taşıdığımız için gün içinde herhangi bir sıkıntı da yaşamıyorum. Sadece ısıtmak konusunda mikrodalga olduğunda daha avantajlı oluyor tabii ki. Onun haricinde normal bir şekilde ısıtılıp tüketilebiliyor yemekler. Çevreme, arkadaşlarım hatta özellikle paketleri görünce tavsiye ediyorum. E, merakla bakıyorlar bugün ne yiyorsun, e, ne var menüde diye. Onlar da e, açıkçası yine benim tempomda çalışan arkadaşlarım, e, biraz da yediklerine dikkat etmek isteyen arkadaşlarım özellikle bakıyorlar, araştırıyorlar. Tavsiye de ediyorum. Kilo verdim. Şöyle bu süreçte bir otuz beş günlük süreçte ağır bir hastalık geçirdim. Önce Covid, sonrasında takip eden bir sinüzit geçirdim. Bu süreçte kilo vermişim. Diyetisyenle görüşmemiz sonucunda yaklaşık bir iki buçuk kilo yağ kaybı oluşmuş. Totalde dört kilo kadar bir kilo kaybı gözüküyor. Biraz daha fazla olabilirdi ama benim bu hastalık dönemim maalesef bunu çok etkiledi. Hatta bu hastalık döneminde kortizon kullanmam gerekti. Normalde kortizonda normal beslenen bir birey uzun süreli tedavide direkt ödem topluyor. Ödem toplamayı bir sıkıntı da olmadı. Açıkçası böyle diyet yemeklerini daha önceden, yani yıllar öncesinden duymuştum. Daha sonra bu sene ihtiyaç duyduğum için artık araştırırken Instagram'dan, internetten buldum. Birkaç firma var ama firmaların arasında Formena daha etkili geldi açıkçası. Daha güvenilir geldi. Formena ile bu şekilde tanıştık.